Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle biz emekçilerin işçi bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Arkadaşlar, artık başlıyoruz. Videolarımı izlemeden geçmeyin. Heyecanlanıp dilimin dönmediği yerler olursa da affınıza sığınıyorum. Ben inat ettim, tek bir izlenme ve abonem olmasa da video atmaya ısrarla devam edeceğim. Canınız sağ olsun diyorum. Analiz ve bilgilerim doğrultusunda 2 Nisan Pazar günü açılmış olan bültende sizlere öyle bir maç çıkardım ki arkadaşlar, umarım videoyu izleyenler oynamış olacak ve kazanmış olup seriye adım atmış olacağız. İlk videomda belirttiğim gibi %100 diye bir şey yok arkadaşlar. Analiz ve bilgi paylaşımı yapıyorum. Kendinizi asla üzmeyecek miktarlarda oynayın. Bunu da buraya not olarak ekleyelim. Yalnız şunu da belirteyim. Kasa katlamak istiyorsanız arkadaşlar illegal bahis güvendiğiniz sitelerden alın derim. Çünkü bizimkiler kaşıkla verip kepçeyle geri aldığı için maçta açmış oldukları oranlarda bile bunu görebiliyoruz. Önemli olan para kazanmak burada. Bunun için de oran yüksek veren illegal güvendiğiniz sitelerde oynayın ve asla yanına maç eklemeyin arkadaşlar. Bunu prensip haline getireceğiz ve tek maç olarak serimize devam edeceğiz. Gelelim karşılaşmamıza. Real Valladolid ve Real Betis karşılaşması arkadaşlar. Alacağınız kuponlarda asla taraf bahisine girmeyin. Ben bu maçın ev sahibinin bir gol atacağını düşünüyorum ve beni yanıltmayacak. Betis kısır bir seri geçirmekte fakat Real Betis'in de bir gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu maç karşılıklı gol, toplam maç sonu 1.5 üst olacağı Nesine'nin açmış olduğu oranlarda da görüyorum. Biz ne oynayacağız arkadaşlar? Ben bu maçta ev 0.5 üst diyorum ve herkese bol şans diliyorum. Maç sonunda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.